Bu tam otuz senenin sevgisidir.
Aynen öyle.
Bekledim bekledim gelmedin.
Geldim ya işte buraya.
Karagöz Hacivat oldu ya.
Ben de var, ben de senden sarılayım.
Marifet dedim, marifet.
Veysel arayan kim?
Veysel'i kim soruyordu? Veysel'i biri soruyor.
Hangi Veysel'i? Devre kaybını mı?
He.
Boyacıyı.
İşte işte burada.
Aynen öyle.
Bakayım.
Evet.
Devre kaybı.
Emin'i almıyor ki.
Beni alıyor, beni alıyor.
Emin, Emin. Şuraya gel. Hüseyin'in önüne gel.
Ahmet'i çek, Ahmet'i çek. Şuayb. Ha?
Kim oldu? Bas düğme, düğme.
ومن خلفهم سدا فأغشي.
Yasin vel Kur'anil Hakim.
Seyit Gül kulun da ruhuna hediye eyledik. Haberdar eyle ya Rabbim. El Fatiha.
doksanlı yıllarda askere gittik. üç yıldan beri bu arkadaşları toplamaya uğraşıyorum. Sosyal medyadan, hatıra defterlerindeki adreslerden, muhtarlardan, yüz on sekiz bilinmeyen numaralardan girerek üç yıldan beri arkadaşları şu anda seksen kişiye ulaştırdım. Sevdiğimiz bir asker arkadaşımızın vefat haberini aldık ve dedik ki bu sene de Amasya'da buluşalım. Onun kabrini ziyaret edelim. Tabii ki şaşırdılar. E, yıllar sonra, otuz yıl geçmiş aradan, hiç unutmadınız mı? Nasıl e, bu şekilde getirdiniz? Zor olmadı mı diye. Yani çaba gösterdim, sabır işi. Yani bu benim yaptığım asker arkadaşlarına değer vermek, insanlara değer vermek.
Ordu'dan gelen var, İskenderun'dan gelen var, İzmir'den gelen var. Şu an bakıyoruz ki çok büyük bir kazanım elde etmişiz. Yani benim en azından Türkiye'nin her yerinden kardeşlerim var, arkadaşlarım var.
Valla o günleri özlemle anıyoruz. Biz o zaman on sekiz ay yaptık, şimdi altı ay. altı ayda bir arkadaşlık kuramazsın. Ama on sekiz ayda bu kadar haşır neşirdik ki biz hem kendi tertiplerimiz, hem alt tertiplerimiz, hem üst tertiplerimiz, o kadar bir arkadaşlık bağı vardı aramızda. Ve biz birbirimizi şu an bile çok seviyoruz yani. Bu dostluk parayla satın alınacak bir şey değil. Aynen çavuş olarak bu ekiple seve seve giderim. Canımızı da ortaya koyarız bu vatan için, bu millet için.
Bugünü iple çektik adeta. Koşarak geldik.
Yani mutlu olduk. Alaaddin Yüzbaşı vardı. E, yüzbaşı bölük komutanımızdı. Tabur komutanımız Dilaver Binbaşı'ydı. Ahmet Assubay, e, Numan Üsteğmen. Dayak vardı o zaman. Dayak sorun değildi.
Şimdi çağırsalar gider misin?
Giderim. Aynı yere gönüllü giderim. Yani oranın e, o şey hatırası bizde çok büyük.
Karın üzerinde uyuduğumu biliyorum. Karın üzerinde uyuduk. Eğitim de zordu. Yaz tatbikatı, kış tatbikatları olurdu. otuz yıl sonra buluştuk. Seneye inşallah ben arkadaşları orduya davet etmek istiyorum. Karadeniz'i görsünler. Çocuk gibi eğleniyoruz. Otelde, lobilerde, çay bahçelerinde. Vallahi biz ikinci gençliğimizi yaşıyoruz.
Tertibimi buldum, çok mutlu oldum, sevindim. Dünyalar benim oldu sanki. Alışveriş yapayım dedim, elbise bir şeyler kıyafet alayım dedim. O heyecandan kimliğime, arabanın ruhsatına, bütün unutmuşum yani. Trafikte yakaladı.
Çok aramış, amcaoğlunu bulmuş. İşte bu devirde hani dolandırıcı falan olur diye benim telefonumu vermemiş. Ama yine de yılmamış. Tekrar tekrar istemiş. Beni aradı böyle böyle diye. Tabii ver dedim. Sonunda vermiş telefon ama bana ulaştı. Şu anda çok mutluyum. Yani bugünleri ibinen çektik. Çok teşekkür ediyorum Necmi Başkan'a. Askerlikte en çok dayak yiyen ben oldum. Sağ olsun, sağ olsun Ahmet Astsubayımız vardı, bölük astsubayımız. Bir arkadaşımızın yüzünden çok dayak yedim. O günleri unutamıyoruz. O zaman askerlik biraz daha zordu. seksen seksen beş kişiyiz. Hepimiz şu anda çağırsalar hemen gideriz.
Benim adıma olan telefondan eşimi arıyor. Eşim bana diyor ki seni biri aradı. Asker arkadaşımmış. Necmi, Allah binlerce kez razı olsun. Bizi bu tatlılığı, bu mutluluğu anlatamam.